Hi kids, today we are going to learn adverbs of manner. What is adverb? Okay, let's start. Adverbs of manner. Evet, durum zarfları demek. Uh, okay, we will use adverbs to say how someone does, did or will do. Okay? Use adverbs to say how someone does, did or will do an action. Yani birisinin bir olayı nasıl yapacağı, yaptığı ya da yaptığı, yapmış olduğundan bahsederken. Şimdi bir örnek verelim. For example, the ambulance driver drove, ne diyelim? Quickly. Ambulans şoförü sürer. Nasıl? Hızlıca. Hızlı bir şekilde. Eylemi nasıl yapıyor? Hızlı bir şekilde. Yani cümlemize soracağımız soru, bu yapılan şey nasıl yapılıyor? Nasıl sürüyor? Çabukça. Çabuk bir şekilde sürüyor. Okey. Ne yaptık aslında burada? Bir sıfatımız var. Quick sıfatı. Çabuk. Çabuk bir şekilde demek için ne yaptık? Quickly. L Y ekledik. Yani L'ye ekledik cümlemizin sonuna. Yani biz cümlelerimize ne soracağız? Bu yapılan şey nasıl yapıldı? Okey. Zarfı bulmak için. Okay, if you want, take note on your notebook. Pause the video and write some notes. Now, We form many adverbs by adding ly to an adjective. Okay, the first one, we form many adverbs by adding ly to an adjective. Bu çoğunlukla nasıl yapılıyor? Bir sıfata ly takısı getirerek yapıyoruz. Okey. Bir sıfatımız var ve bunu ly'ye getiriyoruz. Örneğin mesela quick sıfatımız çabuk ya da bad kötü and loud çabuk bir sıfat, kötü bir sıfat, yüksek ses bir sıfat. Biz bunları nasıl demek istiyoruz? Çabuk bir şekilde yaptı. Ödevini nasıl yaptı? Kötü bir şekilde yaptı. Nasıl konuşuyor? Yüksek sesli bir şekilde konuşuyor. Demek için ne yapacağız? L Y ekleyeceğiz. Yani quickly. I'm sorry. Quickly. And bad, badly. Yes, kötü bir şekilde. Badly. And loud, yüksek ses. Yani yüksek bir şekilde loudly konuşuyor. Çoğunluğunu böyle L Y takısı ekleyerek yapabiliriz. Aklınıza gelen bütün sıfatlara yapabiliriz bunu. Nasıl olduğundan bahsetmek istiyorsak. Mesela ne diyelim? Bad decision. It's a bad decision. Kötü bir karar. Bu bir ne? Sıfat, bir ismi niteliyor. Ama nasıl diyebilirsin? Did his work badly. İşini kötü bir şekilde yaptı. Ayrıca bunlar çoğunlukla cümlelerin en sonunda bulunurlar. Ne demiştik bir önceki cümlemizde, ilk örneğimizde? The ambulance driver drove quickly. Cümlenin en sonunda nasıl yapıldığından bahsederken.
Okay. Let's continue. Hmm. If an adjective ends in Y, yani sıfatımız Y ile bitiyorsa, zaten bu kuralı çoğumuz biliyoruz. Y olduğu zaman Y'yi düşürüp yerine ne ekliyoruz? We change Y sound to an E. Okay. And tekrar sonuna and add L Y. Mesela sonu Y ile biten sıfatlarımız. Angry, sinirli. Happy, mutlu. Heavy, ağır. Bunlara zarf yaparken nasıl yapacağız? Nasıl sinirli bir şekilde, nasıl mutlu bir şekilde, nasıl ağır bir şekilde? Y'yi düşürüyoruz. Angry, ly, I L Y. And happy, happily. And heavy, heavily. Ne dedik ilk başta? Bütün sıfatların sonuna L'ye ekleyerek yapıyoruz. Sonunda Y olmayanlara. Sonunda Y olanların ise Y'yi düşürüp I, L, Y şeklinde zarf yapabiliriz. Okey? Sonuncu önemli olan, there are many common exceptions in English. İngilizce'de her zaman bir farklı bir durum mutlaka vardır. Bunda da var. Some adverbs have an irregular form.
Bazı zarfların düzensiz formları vardır. Ama bunlar gözünüzü korkutmasın. Çünkü çok değil. Ne bunlar? Good, fast, and hard, maybe late. Three or four, okay? üç veya dört tane bunlardan zaten. Bunların zarf hali nasıl? Good'un zarf hali goodly değil. Ya da fastly değil. Ya da hardly değil. Hardly diye bir kullanım var İngilizce'de. Fakat zarf olarak çoğunlukla tercih edilmiyor. Zarf olarak kullanacaksak nasıl yapacağız? Good, well, fast değişmiyor. Fast and hard, hard. Bunlar değişmiyor. Fast ve hard'a L Y takısı getirmiyoruz. Hızlı araba derken fast car, araba hızlı bir şekilde gidiyor derken yine fast olarak kullanabiliriz. Not fastly, okay? Good, well. Good boy, iyi çocuk. Okay? You, you did your homework well. Ödevini iyi bir şekilde yaptın. Okay? Not goodly, well. Bu üç tane ezberlersek zaten düzensiz olanları ezberlemiş oluruz. Now open your student's book, page ninety-eight. Okay? Page ninety-eight. Here. Look and read and number the sentence. And the astronaut put on his space suit carefully. Astronot uzay kıyafetini dikkatli bir şekilde ne yaptı? Giydi. Which picture? Four. He opened the space station door slowly. Carefully, slowly. O uzay istasyonu kapısını yavaşça, yavaş bir şekilde açtı. Which one?
Yes, one. He stepped through the door quietly. E, kapıya doğru adım attı. Nasıl adım attı? Sakince, sakin bir şekilde kapıya doğru adım attı. Which picture? Yes, three. And the last one, whoops, wrong door. Yanlış kapı. The picture two. Quietly, slowly, carefully. Okay? Nasıl yaptığını bize söylüyor. Astronot uzay kıyafetini giydi. Nasıl giydi? Carefully, dikkatli bir şekilde. He opened the space station door. Uzay istasyonu kapısını açtı. Nasıl açtı? Yavaş bir şekilde. He stepped through the door. Kapıya doğru adım attı. Nasıl adım attı? Sakin bir şekilde. Ne yapıyoruz? Fiile nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl giyindi? Nasıl açtı? Nasıl adım attı? Dikkatli bir şekilde, yavaş bir şekilde ve sakin bir şekilde. Okay. Listen and say. We can listen.
Student's Book, page ninety-seven. Two. Listen and say.
He hurt his head badly.
He hurt his head badly.
We did our homework carefully.
We did our homework carefully.
She left the house quickly.
She left the house quickly and
They walked home slowly.
they walked home slowly. Zarflarımız badly, quickly, carefully and slowly. He hurt his head. Kafasını yaraladı. Nasıl yaraladı? Kötü bir şekilde. She left the house quickly. Terk etti. Evi terk etti. Nasıl? Quickly. Çabukça. We did our homework carefully. Yaptık. Nasıl yaptık? Dikkatli bir şekilde. They walked home slowly. Onlar nasıl yürüdüler? Yavaş bir şekilde. Okay. Give a friend instruction with adverb. Put your book on head carefully. Lock the door slowly. Sing a song quietly. Touch your nose quickly three times. Okay, like this. Now you can open your workbook, the same page, nineteen seven. ninety-seven. At the workbook, there are examples about adverbs.
Now, if you're ready, let's start. John is a good footballer, but yesterday he played badly. John iyi bir futbolcu. Fakat dün oynadı. Nasıl oynadı? Kötü bir şekilde oynadı. She sang the song at the concert. O şarkı söyledi. Konserde şarkı söyledi. Nasıl söyledi? Güzel bir şekilde. Beautifully. Okay? Beautifully. Uncle Rob is too fast on the road. Rob amca yolda çok hızlıydı. He drives. O sürer. Nasıl sürer? Tehlikeli bir şekilde. He drives dangerously. And the next one. When he saw the big dog, büyük bir köpek gördüğünde, he ran back to his car, arabasına geri koştu. Nasıl koştu? Quickly, çabuk bir şekilde, çabucak. And she loved her new toy, yeni oyuncağını sevdi. And played with it all day. Onunla bütün gün oynadı. Nasıl oynadı? Mutlu bir şekilde. Happy, Y ile bittiği için happily. Y yerine I yazıyoruz. He didn't want to wake his brother. Erkek kardeşini kaldırmak istemedi. Çünkü he spoke. Nasıl konuşuyor? Quietly. Sakince. Dikkat ettiyseniz yüzde sekseni cümlenin sonunda. Aslında bunlar da cümlenin sonunda ama yer ve zaman belirtenler her zaman sonda olduğu için onları saymıyoruz. Burada bir yer belirtilmiş cümlenin sonunda. Burada da bir zaman belirtildiği için ortadaymış gibi duruyor ama aslında cümlenin sonu. Oyuncağını seviyor ve onunla mutlu bir şekilde oynadı. Onunla oynadı dedi. Mutlu bir şekilde oynadı diyebiliriz. Ek bilgi olarak zaman ve yer vermiş. Onun dışında sonda. Okay. The next one. Uh, there are five adjectives in the box and there are five pictures. I didn't count the first one already answered. Okay. He is working carefully.
He's working carefully. Okay, look at the picture two. They, what is the score? seven zero. I think they don't know the football. And they, yes, they are playing how? Nasıl oynuyorlar? Badly. yedi sıfır kaybediyorlar. Okay. Three. She's playing drum, but everybody close their ears. She's playing drum. She's playing drums. How? Nasıl? Loudly. Yüksek sesle. Loudly. And four. He's walking and mom and dad. Anne ve babasının yatak odasının yanından geçiyor. Ne yapıyor? Yürüyor. He is walking. Ama nasıl? How? Parmak ucunda. Yani quietly. And five. She's dancing, right? Okay, she is dancing. And look at the picture six. They are riding bikes. They are riding bikes. Now, dangerous and beautiful. She's dancing beautifully. Beautifully. Güzel bir şekilde dans ediyor. They are riding bikes. Herkes kaçıştığı için nasıl? Dangerously. Tehlikeli bir şekilde bisiklet sürüyorlar. Dangerously. Okay. You can pause the video and write the answer on your workbooks. That's enough for today. See you in the next lesson. Take care.